Trenle 30 günde devri Avrupa. Asım Gültekin. Bu yazı Kasım 2018'de Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Musa Doğan. Sene 2000. Milenyum lafını duyduk o yıllar bolca. Şimdilerde önemli bir ekonomist olan Mustafa Mente, Avrupa'yı çok uygun şartlarda gezme fırsatının bulunduğunu anlatmıştı yıllar önce. Interrail denilen bu sistemle Avrupa'dan belirlediğiniz ülkeleri 22 veya 30 gün boyunca trenle gezebiliyordunuz. Biletinizi sirkeciden aldıktan sonra tüm seyahat boyunca trene bir daha para vermeden üstelik tek vizeyle Avrupa ayaklarınızın altına serili veriyor. Mente'den Interrail maceralarını dinledikçe ben de Interrailci olmayı hedefliyordum. İnterrail, Avrupa'yı çok ucuza gezmenin adı. Umre'ye gittikten, o güzel şehirleri gördükten sonra, kesinlikle yeryüzünü gezmek, görmek, insanlarla tanışmak lazım demişti içimdeki sesim. Sonra, Atasoy Müftüoğlu ağabeyin çocuklarından da taze taze İnterrail maceralarını dinledim bir miktar. Dedim, ben de yapayım bu geziden. Ersin Nazif Gürdoğan'ın, telefon rehberi dolu insanların önünün açık olduğu sözünü duyduğumda defterim isimlerle doluydu. O zamanlar telefon defterleri cep telefonuna geçmemişti tamamen. Saydım sadece Mescid-i Haram'da görkemli Kabe'nin yanı başında 25 ülkeden insanla tanışmışım. Daha tanışırken tanışmakta olduğunuz insanın yüzünde müthiş bir tebessümün oluşması. İşte ümmet bu. Nijeryalılar mesela öyle hoş insanlardı ki sonra Pakistanlılar, Endonezyalılar, Doğu Türkistanlılar. İsfahanı ve Saraybosna'yı görmek istiyordum en çok. Avrupa Interrail tren sistemiyle onların önüne geçti. Yol arkadaşım Eyüp'le sirkeciden aylık Interrail biletlerimizi aldık. Yunan konsolosluğuna başvurduk. Vize vermeyiz dediler. Biz de hemen İtalya konsolosluğunu bulduk başvurduk ve vizemizi ertesi gün aldık. Sonra büyüklerimize danışalım, onların tavsiyelerini dinleyelim, belki bir faydası olur dedik. Bir ton isimler, telefon numaraları aldık. Görüştüklerimizden Engin Noyan Bey, dünya kadar uyarı ve tavsiyede bulundu. Aman şunu ihmal etmeyin, şuna dikkat edin şeklinde ve bize Ali Şeriatinin Dine Karşı Din kitabı ile Muhammed Esed'in meal tefsirini Yollarda okumak üzere hediye etti. Biz okumuştuk dedik ama o o kitap öyle okumakla bitmez dedi. Kendi okuduğu kitabı gösterdi. Sayfalarda satırların altları o kadar çizilmişti ki ne kadar çok okundu öyle belli oluyordu ki biz o okuduk sözümüzden utandık. Pazar sabahı yolculuğumuz başlayacaktı. Önümüzde birçok ülke, birçok şehir vardı. Yunanistan, İtalya, Avusturya. Almanya, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Fransa, ülkeden sayarsanız Vatikan, San Remo, Monaco, fırsat bulabilirsek Slovenya vardı. Yolculuğumuz başladığı sabah hayli heyecanlıydık. Eskişehir'e gidip Atasoy Müftüoğlu ağabeyi ziyarete gitmenin dışında trenle işim olmazdı ve 30 günümüz trende geçecekti. Öğle vakti Yunanistan'a girmiştik bile. İlk durağımız Piton'du. Kontrolden geçtikten sonra Selanik trenine bindik. Yan koltukta bir hafta sonra tanışacağımız İspanyol Mikel oturuyor. Elinde Flaubert'in bir kitabı var. Namaz kıldığımızı gördü. Bize hayli sempatik bakıyor. Benim gözüm de adamı tuttu. Çünkü diğer yolcuların, özellikle interrailcilerin akıllarının başlarında olduğunu söylemek pek mümkün değil. Fakat Mikel'le hemen tanışamadık. Çünkü o İngilizce, İspanyolca biliyor, bense Almanca ve Arapça biliyormuş gibi yapıyorum. Yol arkadaşım iyi İngilizce biliyor ama Mikuel'le iken bir türlü Eyüp'le aynı koltuklarda olamadık. Cep telefonu hastalığı daha o zaman sadece bizde yaygın değil. Yolcular durmadan mesaj çekip oyun oynuyorlar. Avrupalı okuyor kardeşim. Yollarda bile okuyorlar sözlerini pek hakikati yansıtır bulmadım elbette Türkiye'dekilerden fazla okuyorlar. Ama okuduklarına baktığınızda çerez kitaplar olduklarını görüyorsunuz. Joyce okuyan sadece bir bayan yolcu hatırlıyorum. Onun dışında hep macera, beyaz dizi türü kitaplar, absürt gazeteler, konformist dergiler. Selanik ve Atina'yı hemen geçtik. Buraları dönüşte gezmeyi düşünüyoruz. Adriyatik kıyısındaki Patras'tan gemiyle İtalya Brindisi'ye geçeceğiz. Geminin ufak bir fark ücreti var. Aynı yola çıkacaklar, bunu niye yazmadın demesin. Gemi akşama idi ve biz Patras'a gece 2'de inmiştik. Biz öğrenci oteli dedikleri hostel'i aramak yerine gece gece istasyonda sabahlamaya karar verdik. Sabaha doğru Sudanlı Sadık'la tanıştık. Şehri bir güzel dolaştık. Öğle vakti 2 ile 4 arası şehirde hayat bitiyor. Aylardan Ağustos, güneş o biçim, Akdeniz iklimi kültüründeyiz. İstasyonda olsun, gemide olsun başka Türk interrailcilerle karşılaştık. Fakat Silanikli Beynamaz George kadar bile sempatik değillerdi. Beynamaz derken George bize kiliseye günde 3 vakit gidilmesi gerektiğini ama kendisinin bunu ihmal ettiğini söylemişti de bizim beynamazlar gibi demiştim kendisine. Ondan yakıştırdık bu sıfatı ona. Bizse o zamana kadar Hristiyanları sadece pazar günleri kiliseye gitmekle yükümlü zannediyorduk. Yollarda çekinmeden namazımızı kılıyor oluşumuz birçok güzelliklere vesile oluyordu. İspanyol Miküeli bile, Selanikli Corcu bile bize yakınlaştırırken Ankara'lı Türk gençlerin uzaklaşmasına bir sebepti. Gemi yolculuğumuz 18 saat sürmüştü. Ertesi gün öğlenleyin İtalya Brindisi'ye vardık bir ara bir adada duruldu. Meğerse İsmet Özel'in Mataram'da tuzlu su şiirinde geçen İthaki'den yolcu alınıyormuş. Brindisi'ye inerken saatimizi bir saat geri aldık. Buradan Napoli'ye geçeceğiz. 3-5 saat tren beklememiz gerekiyor. Aslında belki de gerekmiyordu. Ama yola yeni çıkmış olmanın verdiği acemilikle kimi ihtimalleri değerlendirememiş olabiliriz. Fakat bu kötü bir şey değildi. Bilmediğimiz bir şehirdeydik ve meraklı gözlerle bakıp gezebilirdik her tarafı. Ne çıkarsa bahtımıza deyip daldık Brindisi sokaklarına. Ekmeklerini, meyvelerini ve kedilerini ilginç bulduk. Bir de bir duvara yazılmış Palestina Liberta yazısını. Bir internet kafeye girdik, bizim millet ne yapıyor diye. Hakan Albayrak, Bosna'ya gidin çocuklar diye mail yazmış. İtalyanlar görünüşleriyle Türklere, Türkler de İtalyanlara benzetilirmiş. Brindisi'de de ne halkla ne de esnafla anlaşamadık. Çünkü İngilizce bilenle karşılaşamadık. Napoli'ye inince öncelikle Napoli'nin 19. yüzyıldan kalma mahallelerini gezdik. Meşhur hırsızlar şehrinde en ufak bir zayiatımız olmadı Allah'a şükür. Sabah hayli gezdikten sonra bir pazara girdik gözüm bir adama ilişti. Mazlum görünüşlü bir adam. İçimden selam vermek geldi. Gittim selamun aleyküm dedim. Adam ne dese beğenirsiniz. Aleyküm selam dedi. Tabi beğeneceksiniz. Adı İdris'miş. Cezayirli. Mescit sorduk. Cezayirli İdris hiç üşenmedi. Sattığı sebzeleri orada emanet edip otobüse binip bizi ta Zeyd bin Sabit mescidine kadar götürdü. Mescitte bol sayıda Cezayirli vardı çoğu kaçak gelmiş, tek tük okuyanlar da var. Aralarında Cemalettin isminde 25 yaşında bir İtalyan da vardı. Cemalettin kardeşle Almanca ve Arapça sohbet ettik. Türkiye ile ilgili bir ton soru sorup bizi fena halde sıkıştırdı. Adreslerimizi aldık ve ayrıldık. Sonra Napoli'nin meşhur sahilini gezindik. Önümüze Castel en Ovollo çıktı. Orada Vezuv'u seyrettik. Eyüp arkadaşıma Pompei'ye gidelim teklifinde bulundum ama kabul ettiremedim. Napoli halkı gördüğümüz kadarıyla otobüse, tramvaya para vermeyi, bilet kullanmayı sevmiyor. Sosyalist dönem alışkanlığı dediler. İyi dedik biz de ve rahat rahat Napoli'nin altını üstüne getirdik. Türkiye'den ayrılalı 5 gün olmuştu ve özlemek fiili içimizde gittikçe büyüyordu. Ziyaret etmeyi düşündüğümüz diğer Avrupa şehirlerindeki arkadaşlarımı aradım, konuştum. Eh bu kadar gezmeyle yetinelim diyecek yorgunluğa ulaştığımızda, her gün sonunda yaptığımız gibi bir tren bulup atladık ve soluğu Roma'da aldık. Roma Termini'ye indiğimizde akşam olmuştu. Şehrin göbeğinde bütün köşe başlarını zenciler tutmuştu. Roma'ya en sakin zamanında gelmişiz fakat yine de şehir çok kalabalıktı, yabancı kaynıyordu. Meğerse Papa milyon kadar gence hitap edecekmiş. Tever nehrinin üstünden geçip, Vatikan'a da nazar eyledik. Hakikaten çok küçükmüş canım. Allah bizim devletimizi o kadar küçültmesin. Roma'da pizza yemeden olmaz dedik ve etsiz pizza yedik. Buralarda ne yediğimize dikkat etmek zorundayız. Haram kaygın yoksa her şey serbest tabi. Floransa yemyeşil bir şehir. Yaşayan bir şehir olarak gördüm Floransa'yı. En çok çocuklar çarptı gözüme. Ve şehre çok yakışan Arno şehri. Floransa görülmeden İtalya'dan geçilmemeli. de Michelangelo'dan şehir seyretmenin hazzı başka çok az şehirde yaşanabilir. Kentin tarihi dokusu iyi korunmuş, yeni yapılanma şehrin dışında gerçekleştirilmiş. Floransa'da Roma gibi, Napoli gibi heykel dolu. Heykele put denilmesini aşırılık görüyor kimileri. O kadar aşırılık olduğunu zannetmiyorum. Viyana harika bir şehir. Cengiz Çandar Viyana için gençler için 3-4 gün yaşamak için birebir ama daha fazlası gençlere sıkıcı gelir. Yaşlılar içinse ömür boyu rahatça yaşanacak bir şehir diyor. Haklı gibi. Çok düzenli, sakin, tam kafa dinlenecek bir şehir. Suyu bir harika. Sırf suyunu içmek için bir daha gitmek isterim Viyana'ya. Viyana'ya indiğimizde kendimizi Anadolu'ya gelmiş gibi hissettim. İstasyondan biraz yürüyünce Türklerin yoğun oldukları bölgeye giriyorsunuz. İş Bankası'nın şubesini gördük. Şilin edinmemiz gerekiyordu. Girip Türk lirası ile şilini değiştirmek istedik. Yok, İş Bankası şanı büyük Türk lirasını almadı. Düşünebiliyor musunuz? Öz yurdumuzda parya durumuna düştük yani. Sonra bir şekilde Selimiye Camii'ni bulduk. Selimiye dediğime bakmayın. Küçük bir mescit işte. Gurbetçimiz özlemini gidermek isteğiyle bu ismi vermiş. Arkadaşım çay hastası. Bense kahvaltı dışında çayı sevmem. Tabi bir haftadır çay gördüğümüz de yok. Arkadaş saldırdı çaya. Viyana'da araba ile dolaştırıldık. Döner bile yedik. Berlin'e indiğimizde cuma sabahıydı. Namaza kadar Zoolişçe Garten'da, Kürfürstrasse'de, 17 Juni Strasse'de gezdik. Cuma namazını Semarkant Camii'nde kıldık. Gavur memleketinde cuma namazı farz olmasa da bir araya gelmek için çok iyi bir imkan. İktisat Yazıları dergisinin kurucusu, şimdi Kızılay Genel Başkan Yardımcısı olan Naci Yorulmaz kardeşim ile buluştuk. Naci Heidelberg'de master yapıyordu o zamanlar. Berlin'e ilk geldiğinde Kreuzberg'e yani küçük İstanbul'a geldiğini hissetmiş. Bakmış tüm tabelalar neredeyse Türkçe. Hatta bir ara kulağına bir ses çalınmış. Domates, biber, patlıcan. Naci, ben burada Almancayı zor öğrenirim diyerek Berlin'den ayrılmış. Berlin Almanya'nın hakkıyla şehir olabilen şehirlerinden biri, belki de en önemlisi. Heidelberg hariç gördüğümüz diğer Alman şehirleri çok kuru, ruhsuz idi. Daha önümüzde Amsterdam, Zaandam, Brüksel, Brest, Paris, Strasbourg, Lyon, Montpellier, Marsilya, Nice, Duisburg, Milano ve Venedik var. Fakat ben de anlatacak mecal yok. Gezmesi bir yana anlatması bile insanı yoran bu uzun tren yolculuğuna çıkmaya değer. Uzun bir geceden sonra ertesi gün gezindik şehirde ve gece Amsterdam trenine binecektik. Berlinli arkadaşlarımızla vedalaştık ve sabah olduğunda Amsterdam'da idik. Bu kanal şehirde böyle demek artık milleti bayıyordur herhalde ama şehir kanallardan müteşekkil bir şehir. Elden geldiğince gezindik. Mimarisi ve laleleri hoşuma giden bu şehirde bir kitap pazarı gördük ki uzaktan dedik burası sebze meyve pazarı mutlaka Türk vardır. Mers'e kitap pazarıymış. İstanbul'dan yola çıkarken yanıma Şair Hüseyin Kerim Ece'nin Amsterdam Akşamları isimli şiir kitabını almıştım. Kendisini Hollanda'da ziyaret edebilirsem kitabını imzalatmış olurum diye düşünmüştüm. Telefonunu Beyan Yayınlarından mı almıştım? Şimdi hatırlamıyorum. Hüseyin Kerim Ece'nin Rotterdam'a yakın bir şehir olan Zaandam şehrinde yaşadığını öğrendim ve adresini alıp evine gittik. Bizi evinde misafir etti, güzel bir yayla çorbası ikram etti. Hem ömrüm boyunca hem de bu Avrupa seyahati boyunca iki kişinin ev sahipliğini unutamam. Birisi şair Hüseyin Kerim Ece, diğeri Brüksel'de Tunuslu Hamidi Ağyari amca. Bu ikisi misafir ağırlamaktan büyük lezzet aldıklarını öyle hissettirmişlerdi ki o lezzete belki dünyevi lezzetlerden ziyade ibadet lezzeti diyebilirim. Brüksel sokaklarında dolaşıyordum yol arkadaşım Eyüp ile. Buralar bildiğimiz yerler değildi. Bize mescit tarif etmişti. Namaz çıkışında yemeğe davet etmişti. Misafirine ikramda bulunmaktan bu derece zevk alan başka birini tanımıyorum. Kavun yer gibi mango yedik. Turabiden bahsedince gözleri ışıdı. Sonra 4 yaşındaki torunu Şeyda'yı çağırdı. Şeyda Kur'an'dan birçok sureyi dedesinden dinleye dinleye ezberlemiş. Bize Nebe suresini okudu küçük Şeyma. Öyle tatlı okuyordu ki duygulandık. Göz yaşları içindeyken fotoğraf çekmeyi falan aklımıza getiremedik. Bazilika'nın önünde faslı gençlerle tanışmıştık. Hepsi içmiş bulut gibi sarhoşlar. Ayaküstü konuştuk. Nereli olduğumuzu sordular. İstanbul deyince içlerinden biri sağ yumruğunu kaldırıp iki kere Allahu Ekber diyerek tekbir getirdi. O an aklıma Hakan Albayrak'ın dizeleri gelip dizildi. Her şey bir rüzgara bakıyor ağabey. Bakma esrar çekip maştıklarına. Bir gün var ya bu mağripli çocuklar, bir gün yakacaklar Paris'i. Paris demişken Paris'e de gittik. Gittiğimizde Muhammed Hamidullah hocayı ziyaret edebilir miyiz acaba diye heves ettik. Çok hastaymış. Kötü bir haldeyken Devlet bir otele yerleştirmiş. Ardından Amerika'dan birkaç Müslüman gelip tedavi için oraya götürmüşler. Paris'te Hamidullah Hoca'ya bakılmadığını duyunca utandım. Paris metrosu ve Cezayirli işçiler. Metronun ışıklı, parlak atmosferinde artık Kuzey Afrika'nın sömürülen alın terini hissetmek zor. Yeni kuşak Afrikalıların çoğu olan bir bitenden habersiz gibi yaşıyor. Yine de orada caddelerde acının yüzlerine en çok yerleştiği insanlar Afrikalılar idi. Versay'ın bahçesi gerçekten de dünyanın yedi harikasından biri olmayı hak ediyor. Eyfel Kulesi üzerinde namaz kılınca kule bir işe yaradı. Marsilya. Başkaları belki bir şey bulmaz bu şehirde ama benim çok hoşuma gitti. Marsilya'da o kadar çok Afrikalı vardı ki neredeyse Marsilya'da Fransız bulmak zor desek yanlış olmaz. Frankfurt, Duisburg, Mannheim, Heidelberg, Strasbourg, Münih, Köln, Lyon, Brest ve Otranto. Hepsini burada anlatmam mümkün değil. Montpiller, Nice, Milano, Brindisi, Patras üzerinden tekrar dönüş yolu ve yeniden Selanik. Ne olursa olsun Selanik hala bizim. Atina gibi değil Selanik. Kapatılan tüm camilerine rağmen Selanik Osmanlı şehri olduğunu bağır bağır bağırıyor. Bu yolculuğa çıkarken her yer bizim, hiçbir yerin yabancısı değilim diye düşünüyordum ama gördüm ki Selanik daha da bizimmiş. Interrail nedir? Trenle Avrupa'yı dolaşmak demek. Ama nasıl? İstanbul'da aylık akbil ile eski adıyla mavi kart ile bir ay boyunca nasıl istediğin otobüse, metroya, tramvaya, vapura biniyorsan işte onun gibi Avrupa'yı seçtiğin ülke grubu üzerinden bir hafta, 15 gün, 22 gün, 30 gün gezebiliyorsun. Bir kafile ile hareket etmek durumunda değilsin. Hangi gün nereye gideceğini sen belirliyorsun. Sadece bir trenle gezmek durumunda değilsin. Ne kadar? 15 günlü 330 eurodan başlıyor. 30 günlü 500 euro dolaylarında. Tek ülke seçeneği de var. 7-8 ülkede gezebilirsiniz. Sizi tüm interrailcilerden daha ucuza seyahat ettirecek muhteşem bir söz var. Selamun aleyküm. Bu güzel kelamla birçok kapı ve fırsat açılıyor. Nelere dikkat etmeli? Yalnız gitmemeli ama kalabalık da gitmemeli namazı kaçırmamalı. Harcamalarda lükse kaçmamalı. Yine gitmeden önce hangi şehirde hangi tanıdığınız var listesini yapmak, onlarla irtibata geçmek. Yanınızda tanışacağınız insanlara, çocuklara hediye edebileceğiniz küçük hediyeler mutlaka bulunsun. Takı olabilir, kitap, kitapçık olabilir. Pusula ve pratik seccade ve mest olmadan olmaz. Gezdiğiniz yerleri günü gününe yazmayı ihmal etmeyin. Gittiğiniz şehrin camilerini önceden tespit etmeyi ihmal etmeyin. İnsanlarla tanışmaktan çekinmeyin. Gittiğiniz şehirde alim, arif, sanat ehli Müslüman kimler var? Onları tespit edip ziyaret etmeye çalışın. Başka tavsiyeleri internetten de bulursunuz. Geziyi en ucuza getirmenin yolu Müslümanlarla selamlaşmak. Bunu unutmayın. Hayalimdeki rota. Başına İslam gelen tüm tamlamalara mesafeli olduğum için İslam ülkeleri arasında bir interrail olsa keşke demeyeceğim. Ama bir gün bir darül İslam'ı kurabilirsek, nereleri kapsayan bir seyahat sistemi uygulardık, bunu da düşünelim. Benim aklıma gelen şu hatlar. Evladı Fatihan, Balkan şehirleri hattı. Saraybosna, Mostar, Prizren, Kalkandelen, Ohri, Üsküp, Filibe, Sofya, Varna, Gümülcine, Belgrad. Evliya Çelebi şehirleri Karadeniz çevresi attı. Batum, Tiflis, Soçi, Ak Mescid, Bahçe Saray, Sivastopol, Odessa, Köstence, Burgaz. İbni Battuta, Kuzey Afrika hattı. Endülüs, Merakeş, Fas, Rabat, Cezayir, Tunus, Keyravan, Trablus, Bingazi, İskenderiye, Kahire, Hadramevd, Mekke, Medine, Kahire, İskenderiye, Kudüs, Gazze, Ramallah, El Halil, Şam, Halep, Beyrut, Bağdat, Selçuklu Babür hattı, Tebriz, Kaşan, Kum, Şiraz, İsfahan, Kabil, Lahor, Agra, Peşaver, İslamabad, Ahmedabad, Semerkant, Buhara, Taşkent, Hoton, Turfan, Urumçi, Beşbalık, Hanbalık, Malay Hint gemi hattı, Kolombo, Kendi, Dakka, Ştagong, Bande Aça, Kuala Lumpur, Brunei, Malezya, Endonezya Moro eksikleri siz tamamlarsınız değerli okurlar